Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var diye sorarsak orada vereceğimiz yanıt çok net. Son yirmi dört saate baktığımızda Fenerbahçe'nin on kişiyle yaklaşık seksen dakika on kişi oynadığı maçta deplasmanda hem de bir puan aldığında şampiyon olacağı Galatasaray maçı, o maçtan elde edilen galibiyet var. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Şimdi nelerden bahsedeceğiz? Jose Mourinho konusu çok gündemdeydi ama iki farklı teknik direktör daha gündeme geldi. Ondan bahsedeceğiz. Mario Branco, Ali Koç kalırsa devam edecek. Bu manada da çalışmalara devam ediyor. üç oyuncuyla ilgili gelişmeler ilerliyor. Bunlardan bir tanesi için Djiku'nun devrede olduğunu söyleyelim. Onu da vurgulayalım. Ee, bunun dışında neler var elimizde, onlara bir bakalım. Ee, Rade Krunic konusunda bir gelişme var. Bu gelişmeyi de sizlerle paylaşacağız. Çağlar Söyüncü'nün durumu nedir? Onu da anlatacağız. Yani şöyle bir genel başlıklardan bahsettim ama şöyle bir başlıkların altlarını doldurmaya başlayalım isterseniz, oradan devam edelim. Şimdi şöyle başlayalım. Önce isterseniz şu teknik direktör meselesinden başlayalım. En önemli nokta o. Bazı arkadaşlar diyorlar ki sekizinci dakikada başlıyor, dokuzuncu dakikada başlıyor. Ama oraya kadar da bilgi vermeye gayret ediyoruz sizlere. Topladığımız son yirmi dört saatin bilgilerini paylaşıyoruz. Şimdi birkaç değişik basın kuruluşunda birkaç değişik haber var. Hatta birkaç değişik hoca var. Şimdi Jose Mourinho ile başlayalım. Biliyorsunuz Jose Mourinho'yu önce Aziz Yıldırım gündeme getirmiş. Ali Koç'un da görüşme yaptığı ya da işte Mario Branco aracılığıyla teklif ilettiği bilgisi gelmişti. Portekiz basını diyor ki evet, Beşiktaş ve Fenerbahçe Jose Mourinho'yu istiyor ama ona çok daha cazip bir teklif El İttihad takımından geldi. Onu düşünüyor diyor ki bakalım, hani birçok kişiye göre paranın çok önemi yok deniyordu Jose Mourinho için ama acaba böyle mi? Bunu net bir şekilde gözlemleyeceğiz. Ee, ona göre karar vereceğiz. Paranın önemi var mıymış yok muymuş diye bakacağız. Evet, şimdi Jose Mourinho'yu bir kenara bıraktığımızda iki tane isim daha var. Fichajes adlı İspanyol haber sitesine göre e, Ali Koç Rafa Benitez'le, e, Rafael Benitez'le e, görüşmelerin sürmesinden yana, daha doğrusu onu istediği haberi var. Hatta temsilcisiyle de bir görüşme gerçekleştirildiği bilgisi var ki bu da çok dikkat çekici bir nokta. Rafa Benitez. Şimdi İsmail Kartal'la devam eder mi etmez mi? Son maçtaki alınan, Galatasaray maçında alınan galibiyet, oynanan futbol, işte bütün bunlar İsmail Kartal'ın kalmasına yeter mi? Ben şöyle söyleyeyim. Yani eğer Konya'da Galatasaray puan kaybedip de şampiyonluğu Fenerbahçe'ye vermezse İsmail Kartal önümüzdeki sene olmaz. Ama böyle bir durumda İsmail Kartal cebine bir sene daha opsiyonu koyar. Onun için de devam eder diye düşünüyorum. Hemen e, böyle bakalım. Tabii ki e, bu tür kulüpler yaşayan kulüpler olduğu için bir yandan da araştırmalara devam ediyorlar. Az önce söylediğim gibi Jose Mourinho konusu, sonrasında Rafa Benitez ve bir isim daha var. Orada da çok dikkat çekici bir nokta var ki onu da hemen söyleyelim. Stefano Pioli'den bahsedelim. Calcio Mercato'nun haberine göre çok <laughs> enteresan bir haber. Onun gelmesini isteyen oyuncunun daha önce onunla beraber çalışmış Rade Krunic olduğu yazıyor. Rade Krunic'in bu e, hocayı getirmek için aracı olduğu bilgisi var. Beraber çalıştığı bir hoca. E, bir yıllık sözleşmesi var ama tabii sadece Fenerbahçe'nin istediği bir hoca değil. Onu da söyleyelim. Atalanta, Napoli ve Bologna'nın da hocayı e, transfer etmek için uğraştığı, takımın başına getirmek için uğraştığını söyleyelim. Şimdi böyle bir e, genel e, teknik direktör tablosunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şimdi devam edelim. Şu e, biraz şeye geçelim isterseniz. Şu e, maça, Galatasaray maçı ile ilgili bir iki cümle söyleyelim. Galatasaray maçında Fenerbahçe toplam topun oyunda kaldığı sürenin on dört dakikasında topa sahip olmuş. Her istatistikte, hani toplu oynama vesaire değil ama böyle hani şuttu, kornerdi, hani çok hayati gole yönelik mesela gol beklentisiydi, bir kırk bir gol beklentisi yapmış. Bütün istatistiklerde Fenerbahçe öne geçmiş, sadece topu rakibe vermiş, bunu söyleyelim. Bu da dikkat çekici bir istatistik. Hatta Jose Mourinho'nun bir sözü vardı biliyorsunuz, toplu oynamada rakiplerinin çok çok önde olduğu bir maçtan sonra basın toplantısında şöyle söylemişti. Hiç problem değil, İsterlerse topu alıp evlerine de götürebilirler. Önemli olan benim maçı kazanmam demişti. Sanki bununla ilgili bir çağrışım yapmış gibi görünüyor. Bu maçın sonrasında yaşananlar vardı biliyorsunuz. O yaşananlarla ilgili olarak da size bir bilgi aktarımı yapalım. Tabii ki maç sonunda olan olaylar Bazı e, oyuncuların e, ve iki oyuncu, bazı demeyelim de hadi net olarak söyleyelim, Mert Hakan ve e, Osayi Samuel'in e, ifadeye çağrılacağı bilgisi geldi. Onu özellikle söyleyelim. İfadeye çağrılacak deniyor. Ee, onun dışında e, Ali Koç'un yeni dönemdeki e, yönetim kurulu listesinde olma durumu söz konusu olan Hulusi Belgi, Belgü, e, Emre Kartal ve e, sağlıktan sorumlu e, kişi olan e, Ertuğrul Karanlık'ın da burada olduğunu, yani bu beş kişilik ekipte olduğunu, ikisinin ifadeye çağrıldığını söylememiz gerekiyor diyelim ve devam edelim. Biliyorsunuz Alex geldi. Alex'in gelmesi tabii Fenerbahçe camiasını sevindirdi. Antalyaspor'da görev yapacak. Kim bilir belki de ondan sonra yolu e, nereye dönecek? Fenerbahçe'ye dönebilir. Yani böyle bakıyor genel yapı. Semih Şentürk'ü istedi. Semih Şentürk de Fenerbahçe'nin alt yapısında görev yapan bir e, hoca. Onun için de şimdi onunla ilgili karar verilecek tabii ki. Bu kararda nasıl bir sonuç çıkacak ona bakacağız. Semih Şentürk'ü e, Fenerbahçe bırakacak mı? Bir Rade Krunic iddiası var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Rade Krunic'i e, iddia dediğimiz e, Calcio Steel haberi. Diyor ki Fenerbahçe'nin dört milyon euroluk satın alma opsiyonu var. Bu opsiyonu Fenerbahçe kullanacak diyor. Opsiyonu kullanacak. Az önce söylediğimiz haberle de çok e, bağlantılı bir durum var ortada. Az önce söylediğimiz haberde de Rade Krunic e, söylediğimiz gibi e, Stefano, Stefano Pioli'yi getirmeye çalışıyordu. Onu da özellikle vurgulayalım. Dolayısıyla ben bir yandan da e, Djiku'nun e, durumuna bakıyorum. Tamamdır. Djiku ile ilgili durumu şöyle bir inceleyelim istedim. E, evet, şimdi devam edelim. E, Rade Krunic e, iddiasından bahsettim. E, Calcio Steel haberi dedim. E, hemen devam edeyim. E, opsiyonu kullanacağı iddiasında bakalım göreceğiz. Gerçekten kullanacak mı, kullanmayacak mı? Onu net bir şekilde görmemiz mümkün olacak. İsmail Yüksek konusuna bakalım. Çalışmalara başladı. Yani e, gerçekten acaba milli takımda oynar mı oynamaz mı derken evet, e, Fenerbahçe'de oynamayacak ama milli takımda oynayacak gibi görünüyor. Ee, Çağlar'la ilgili gelişmeden de bahsedelim. Şöyle sırayla gittiğimize göre, haberlerin sırasına göre. Çağlar'da bütçe sorunu var. Ee, İspanyol basını onun için on beş yirmi milyon eurodan aşağı bırakmaz e, diyor Atletico Madrid. Fenerbahçe'de o rakama almaz. iki bin yirmi yedide sözleşmesi bittiği için ben satın alma opsiyonuyla kiralama devreye girebilir. Çünkü zaten oyuncunun Güncel piyasa değeri on iki milyon euro ama Çağlar kalmak istiyor. Bir başka önemli konu herhalde yönetimin hemen karar vermesi gereken, şu maçların bitiminden sonra karar vermesi gereken nokta sekiz dokuz Haziran'ı beklememesi gerekiyor. Batshuayi'nin opsiyonu, bir yıllık opsiyonu var. Şu ana kadar kullanılmadı ve kırk üç maç yirmi dört gol üç asisti var. Dzeko'yu yakaladı. kırk beş maç yirmi dört gol dokuz asistli Dzeko'yu yakaladığını söyleyelim. Dolayısıyla onun da e, bir şekilde sözleşmesinin devam ettirilmesi gerektiğinden e, bahsedelim. Oosterwolde yani inanılmaz, yani gerçekten geldiği gün bu, bu konuda hani kusura bakmayın e, tevazu göstermeyeceğim. Geldiği gün söylemiştim. İtalyan basınından çok değerli iki tane yorumcunun yorumunu sizlerle paylaşmıştım. Söyledikleri cümle şuydu: Avrupa'nın çok kısa bir sürede yükselen değeri olacak demişlerdi. E, sonra izlendiğinde yok canım bu mu yükselen değer diye biraz da bana da e, gönderme olmuştu. Ama gerçekten yükselen bir değer olmaya başladığını söyleyelim. Ferdi Kadıoğlu konusunda e, Dortmund'la Ferdi Kadıoğlu Dortmund'la Arsenal'in arasını bozacakmış gibi görünüyor. Onu da vurgulayalım. Ve geçelim şimdi e, şuraya e, Mario Branco'nun çalışmalarına. Mario Branco gerçekten özel çalışmalar yapıyor. Onu özellikle vurgulamamız gerekiyor. Nedir özel çalışmaları Mario Branco'nun? Hemen ondan bahsedelim. üç oyuncuyla ilgili sona vardı. Öyle söylememiz gerekiyor. Nedir, kimdir bu üç oyuncu? Ondan bahsedelim. Bunların birincisi zaten sizin de bildiğiniz gibi Levent Mercan. Öyle söyleyebiliriz. Bir yandan da kontrol altında ilerliyorum. Birincisi Levent Mercan. Zaten onunla ilgili bitirilmişti ama o oyuncuya da Göztepe'de devreye girdi oyuncu için. Onu da hemen söylemem gerekiyor ki bakalım o noktada nasıl bir durum ortaya çıkacak. İkincisi Jota Silva. Jota Silva bir anlamda Mario Branco'nun gözde isimlerinden biri. Baktım Portekiz milli takımına da çağrılmamış. Bu da önemli bir avantaj. iki bin yirmi beşte sözleşmesi bitiyor yirmi dört yaşındaki oyuncunun. Ee, onu söyleyelim. kırk iki maçta on beş gol yedi asisti var. Gimarejli oyuncu iki kez de milli oldu. Ve son olarak da e, Djiku'nun e, önerdiği e, Ganalı oyuncu Thomas Partey var. Arsenal'de oynuyor. E, elli milyon euroya Atletico Madrid'den Arsenal'e gitmişti. Onu söyleyelim. E, hocası e, Arteta onunla ilgili tasarrufunu yaptı. Mart ayına kadar sakatlığı vardı. Mart'tan sonra oynamaya başladı. on altı maç oynadı. Ön libero oynuyor. Sport Witness haberi biraz süre uzadı. Onun için özür diliyorum. Burada keseceğim. Evet, Fenerbahçe'de bir yandan yeni sezon hazırlıkları da devam ediyor. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.